Merhaba arkadaşlar. Yeni nesil sorularla üçgenleri irdelemeye devam ediyoruz. Çözülen her soru yeni bir bilgi demektir arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda bir mutfak tezgahına paralel şekilde yerleştirilmiş sıcak ve soğuk su boruları ile bu boruların oluşturdukları açılar verilmiştir. Buna göre x nedir? Şimdi biz biliyoruz ki şu borular birbirine paralelse paralel iki doğru arasındaki açının toplamı ne kadar? yüz seksen. Buraya yüz yirmi ise buraya ne yapar? altmış. Peki bunlar da paralel. on burada var, altmış da burada var, yetmiş. X de yetmişin toplamı ne kadar? yüz seksen. yetmiş burada, x'e ne kaldı? yüz on. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi burada bir çizim sorusu var. Bir etkinlik yapılma, yapmamız isteniyor. Birbirine paralel deniliyor ki birbirine paralel A, B ve C doğrularını çiziniz. Hemen çizelim arkadaşlar. Şurada şöyle A, B şöyle çiziyorum. A, B, C, D. Ondan sonra diyor ki A, B üzerinde bir K noktası alınız. Aldık K noktası. C, D üzerinde bir L noktası alınız. Aldık L noktası. Evet. Üzerinde bir L. L, D üzerinde bir M noktası. L, D üzerinde arkadaşlar. Burası C, yani şu arada bir M noktası alınız diyor. K, L ve K M doğrular, doğru parçalarını çiziniz. K M ve K L doğru parçalarını çizdik. Ondan sonra K L M yetmişmiş. K L M yetmiş derece yazdık. Ondan sonra L K M, B K M eşitmiş. L K M, B K M bunlar eşitmiş. Bu doğrular paralel olduğundan arkadaşlar bu açıyla bu açı nedir? Ters açılar. Peki bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen, yetmişi burada. Geriye ne kaldı? yüz on. İki eşit parçaya böl. elli beş, elli beş. Bizden şu açı istiyor. Şu açı istiyor. Burası elli beş ise buraya ne kaldı? yüz yirmi beş derece arkadaşlar. Bir doğru yüz seksen derece. yüz seksene tamamlıyoruz. yüz yirmi beş derece. Arkadaşlar şu soruda bir kitap elimizde yüz seksen yapraklı kapaksız bir kitabı şekildeki gibi e, masaya dik bir şekilde tutan bir öğrenci bir anda kitabın ortasındaki yaprağı tutup diğer yaprakı serbest bırakıyor. İlk ve son sayfa masaya aynı anda değdiklerinde tüm yapraklar arasındaki açılar eşitleniyor. Buna göre bu durumda otuz beşinci yaprak ile yüz elli üçüncü yaprak arasındaki açı kaç derecedir? Şimdi diyor ki bak yüz seksen bir yaprak.
Masanın şu açık kaç derece bu? yüz seksen derece. Şimdi e, diyelim ki bir açıyı oluşturmak için kaç doğru parçası, yani kaç yaprak gerekiyor? Bir açı oluşturmak için iki yaprak gerekiyor. İki açı oluşturmak için üç yaprak gerekiyor. üç açı oluşturmak için dört yaprak gerekiyor. Yani hep bir fazla. Dolayısıyla yüz seksen bir yaprak olduğuna göre bu durumda kaç açı var? yüz seksen derece. Yani bu her bir yaprak arası kaç derece olur? bir derece. E bir derece olursa bizden şunu istiyor. Deniliyor ki bak. Ee, şöyle yüz seksen derece. otuz beşinci yaprak. otuz beşinci yaprak kaç derece olur? otuz beş. yüz elli üçüncü yaprak. yüz elli üçüncü yaprak kaç derece olur? yüz elli üç derece. Bizden şunu istiyor. Bunların ikisinin arasındaki açı. Yani yüz elli üçten otuz beşi çıkar diyor. Ne kadar arkadaşlar? yüz on sekiz derece. D seçeneğidir. Şöyle bir sorumuz var. Evet. Gördük mü? Şöyle soru görelim önce. Gördünüz. Şöyle sorun bu kısmı okuyalım şimdi. Diyor ki yukarıda Ersen, Akın ve Karanfil Caddesi. Şöyle bir şey var. Biz bunu geometri diline çevirelim. Yani şunu istiyor bak. Şöyle deniliyor. Şunu böyle görünen kısmı yazayım. Şöyle. Deniliyor ki bak şöyle, şöyle, böyle ve böyle. Burası Ersen, burası Akın, burası Karanfil. Tamam mı? Ersen ve Karanfil caddeleri arasındaki açının ölçü, Ersen ve Akın caddeleri arasındaki açının ölçüsü Ersen ve Karanfil Ersen ve Ak, Akın caddeleri arasındaki açının ölçüsü Ersen ve Karanfil caddeleri arasındaki açının ölçüsünün üç bölü iki katıdır. Yani şuraya üç x dersen buraya ne yapar? iki x. Bir de şunu vermiş. Akın deniliyor ki Akın ve Karanfil caddeleri arasındaki açının ölçüsü yüz derecedir. Akın ve Karanfil burası yüz derece ise arkadaşlar buranın tamamı ne kadar? üç yüz altmış. yüz çıkar iki yüz altmış. Yani beş x eşittir iki yüz altmış. beş x eşittir iki yüz altmış. X eşittir buradan ne yapar arkadaşlar? elli iki derece yapar. Peki bizde ne istiyor? Karanfil ve Ersen caddeleri arasındaki açı. Karanfil ve Karanfil ve Ersen ne kadar burası? iki x. X'i elli iki bulmuştuk. iki ile çarp yüz dört derece arkadaşlar. E seçeneğidir.
Gelelim şu açımıza, şu sorumuza bakalım. Aşağıda bir bölgede yer alan bazı sokaklar verilmiş. A ve B sokaklar birbirine paraleldir. Ee, bu durumda işte verilen açılar var. X açısı ne kadar diyor. Şekilde görünüyor zaten. Verilen açılara göre X açısı ne kadar arkadaşlar? Şimdi bunu şöyle bir geometri diline çevirelim. Burayı tamamlayalım. Şundan şu paralel olduğu için arkadaşlar burası ne yapacak? Burası altmış derece. Bak şimdi. Şurayı da tamamlayalım. Burası x ise bura ne olur? X olur. Burası da x olur. Yani şöyle bir şeklimiz var aslında. Aslında şöyle bir şeklimiz var. Şurası yüz yetmiş, şurası yüz, burası altmış, burası x. X'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Şurayı şöyle bir tamamlayalım. Bak üçgene tamamlıyorum şöyle. Burası yüz yetmiş ise buraya ne kaldı? on. Buraya yüz ise buraya ne kaldı? seksen. seksen, on, doksan. Buraya ne kaldı? doksan. Peki şöyle bir zikzak yok mu? altmış ile neyi toplayalım doksan yapsın? otuz derece. C seçeneğidir arkadaşlar. Burada yine bir çizim sorusu istiyor bizden. Çizim sorusu var arkadaşlar. Ayarladık. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir A B C açısı kırk derece olan bir A B C açısı çiziniz diyor. Çiziyorum. A B C açısını şöyle çizdim bak. kırk derece. Şurası A, B, C. Diyor ki C'nin A B'ye göre simetri. A B'ye göre simetrini aldım. Simetri demek şöyle. Simetri eşit uzakta olacak ve şu açılar dik olacak. Ne kadar, yani C noktası A B'ye ne kadar uzaktaysa görüntüsü o kadar arka kısımda olacak. Bunun simetrisi neymiş? D'ymiş. Peki şurayı birleştirsem şöyle. Bu bir ikizkenar üçgen olmaz mı? Yani simetri ekseni var. Burada bir simetri ekseni var. Simetri ekseni neydi? Hem kenar ortaydı hem yükseklikte aynı zamanda açıortaydı. Simetri ekseninden bahsediliyorsa zaten bu direkt açıortaydır. kırk. Diyor ki bu sefer A'nın B C'ye göre simetri E'dir. Bunu da aldık. Şurası şuraya eşit. Burayı birleştirdik. E bura doksan. Bu simetri ekseni. Simetri ekseni burası da kırk olmaz mı açıortay? E bizden ne istiyor? C B E açısını. C B E açısı kaç derece oldu? yüz yirmi derece.
Şuna bakalım. Şöyle bir sorumuz var. İşte yukarıda hikayesi var. Şekil zaten bildiğimiz zikzak sorusu. Deniliyor ki böyle paralel iki yol var. Paralel iki yol arasında karınca şöyle bir yol izlemiş. Bunu nasıl yapıyoruz? Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşittir. Bu durumda yazalım. elli artı x neye eşittir? otuz beş artı seksen. Bu durumda x eşittir altmış beş olur arkadaşlar. Şu soruya bakalım. Evet, şöyle bir krokimiz var. Yukarıdaki krokide verilenlere göre alfa artı beta ne kadar? Peki biz şunu şöyle düşünelim. Bak, şurası yüz yirmi üç. Şurası yüz yirmi üç arkadaşlar. Şurası yüz kırk yedi. Topladığım zaman ne yapar arkadaşlar bunların ikisi? Toplarsam iki yüz yetmiş yapar. Bu araya ne kaldı? doksan. Bura kırk. doksan bura ne yaptı? elli. Şununla şu paralelse burada elli yapar mı? elli yapar. Şuna bakalım. Şununla şu paralel. Bunlar paralel. E, buranın tamamı kaç derece? üç yüz altmış derece. yüz elli, doksan. Buraya ne kaldı? E, iki yüz kırk buraya kaldı yüz yirmi. Buraya yüz yirmi ise buraya ne kalır? Paralel iki doğru arasındaki açıların toplamı yüz seksen, altmış yapar. Bizden alfa artı beta istiyor. elli ile altmışı topla yüz on derece arkadaşlar. Bursa. Şöyle uzun bir sorumuz var arkadaşlar burada. Şöyle basamak basamak göstereyim. Gökte şimşek çaktığında oluşan görüntü aşağıdaki gibi modellenmiştir diyor. Şu şekilde bir model var. Modelimizi böyle görelim. Şimşeğin ana damarı K doğrusudur. Ana damarı burasıymış. Şimşekte birbirine paralel olan tüm damarlar doğrusaldır. Şekilde A harfiyle gösterilen bütün doğrular K doğrusuna, B harfiyle gösterilen bütün doğrular da birbirine paralelmiş. Şekilde iki damarın ana damar ana damarla yaptığı açı ölçülebildiğine göre şekildeki tüm damarlar açıların toplamı kaç derecedir? Şimdi bakalım bak. Deniliyor ki hemen şekil üzerinde bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Burası kırk ise bunlar paralel olduğu için şurası da kırk derece. Peki. Burası kırk ise şurası nedir? kırk derece. Burası da kırk derece. E bu da kırk derece. Bu da kırk derece. Yazdık şu açıları kırk derece. Peki burası elli ise bura nedir? elli derece. Pek gözükmüyor ama elli derece. Şurası da elli derece. Peki. Şimdi biz bütün dar açıları şunu, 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 şu, şunları yazdık. Bunu da yazdık. Şunlar ikisi kaldı. Peki bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Şunu böyle uzatıyorum. Bak. Bunu böyle uzattım. Buna uzattığım zaman şu açıyla bu açı yöndeş. Burası kırk. Burası kırk ise Şurası da kırk olmaz mı? kırk. Bak burası da kırk derece. Dolayısıyla bu da yöndeş. Burası da kırk derece. Şimdi açıları sayıyorum. Bak. Kaç tane kırk var? bir, iki. Bunu sonra da çizdik. Bunu sonra da çizdik. Bunu saymıyorum. Bu yok çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere dört yirmi sekiz. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? Şöyle iki yüz seksen yazayım şuraya. Şuradan iki yüz seksen var. Bir de ellileri sayalım. Kaç tane elli var? bir, iki, üç. üç tane de elli var. yüz elli. Topladığımda ne, ne yapar arkadaşlar? dört yüz otuz derece Adana. Şimdi buna bakalım. Ve bu testin son sorusu. Soruda diyor ki A B ile D G paralel. A B ile D G paralelmiş. Bu da bir dikdörtgen. Ondan sonra bize diyor ki bak A, B, C arasındaki bağıntı aşağıdan, aşağıda verilenlerden hangisidir? A, B, C arasındaki bağıntıyı bulacağız. Şimdi inceliyorum. Bak şimdi şu dikdörtgen olduğu için şu açıyla bu açı ters açı değil midir? Şöyle Z var. Ters açı. Peki arkadaşım bak. Bir de ne diyor bana? Diyor ki şununla şu paralel. Bununla bu paralelse şu açıyla bu açı ters açı. Peki şu açıyı da yazalım. Bu açı nedir? yüz seksen, yüz seksen eksi B. Bunların ikisi de paralel olduğu paralel ise paralel iki doğru arasındaki açıların toplamı yüz seksen değil miydi? Burası A ise A bununla bunun toplamı ne kadar? yüz seksen. Yazıyorum. A artı A artı yüz seksen eksi B artı C eşit midir yüz seksen arkadaşlar? Şu açıyla bu açının toplamı yüz seksen. yüz seksenler gitti. B'yi diğer tarafa al. A artı C eşittir B'dir. Yani doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, A seçeneği dedik. Saygılar.